Pep Guardiola ve Carlo Ancelotti. İsimlerini futbol tarihine yazdırmış iki büyük hoca arasından hangisini daha çok beğendiğinizi siz aşağıda yazarsınız. Futboldaki çarpışmaları özellikle Manchester City ve Real Madrid arasında olsa da bu ikilinin rekabeti iki bin on dörde kadar dayanıyor. Futbolun Dehaları serisinde dördüncü ve son bölümümüze geçerken ilk olarak iki ismin de geçmiş kariyerini bir hatırlayalım. Zaten sonda esas kararı verirsiniz. Şimdi siz beğeni butonuna basarken ben de başlıyorum. bin dokuz yüz elli dokuz doğumlu futbol adamı Ancelotti hayatını adeta bu spora adamış isimlerden biri. İyi futbolcudan iyi hoca olmaz klişesini kıranlardan diyebiliriz. Diz sakatlığına rağmen İtalya'da on altı sezon top koşturan hoca döneminin en iyi takımlarından Roma ve Milan'da oynamış. Efsane futbol isimleri Nils Liedholm ve Arrigo Sacchi ile çalışmıştı. Futbolculuk kariyerinde Scudetto, İtalya Kupası ve Şampiyon Kulüpler Kupası şampiyonlukları yaşamıştı. Ama teknik direktörlük kariyeri ondan bile parlak diyebiliriz. Parma'da başlayan hocalık kariyerinde Juventus ve Milan gibi devleri çalıştırarak devam eden hoca döneminin efsane Milan'ı denilen takımında çalıştıran kişiydi. O takımla lig şampiyonluğunun yanında iki defa Şampiyonlar Ligi kazanan hocanın yolu sonra Chelsea, Paris Saint-Germain, Real Madrid, Bayern Münih ve Napoli gibi takımlardan da geçti. Kısacası teknik direktörlükte başarı demek Ancelotti demek. Kısa yoldan başarı isteyen bütün takımların uğrak noktası diyebiliriz hoca için. doksanlardan günümüze hala aktif çalıştırıcılık yapan az sayıda isimden de bir tanesi kendisi. Hızlı gelişen futbol taktikleri ve endüstrisi düşünülünce hocanın bunlara ayak uydurması gerçekten inanılmaz. Pep'i zaten çokça konuştuk. Onun kariyer gelişiminde bu kanalda hep birlikte onun yarıştığı iki ismi inceledik. Mourinho ve Klopp Pep'i yaratan üç önemli isimden belki de ikisiydi. Oyunculuk kariyerine pek değinmemiştik ama Ancelotti ile benzer oyun tarzları olduğunu söyleyebilirim. Hem İspanya milli takımı hem Barcelona için uzun yıllar ter dökmüş, kupalar kazanmış bir isim de o da. Onun da akıl hocası tabii ki Johan Cruyff'tu. Hocalık kariyerine de bundan sonra söylenecek çok bir şey yok. Ama bu iki takım bakalım nasıl maçlarda karşı karşıya geldiler. İki başarılı ismin antrenörlük kariyeri boyunca yolları toplamda on dört kez kesişti. Ancelotti bu maçların beşinden galip ayrılırken Pep altı kez kazanmayı başardı ve üç maçta yine beraberlikle sonuçlandı. Bakalım bu maçlarda neler olmuş. Real Madrid'in onuncu Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu aradığı yıllar. Pep'in de Bayern'deki ilk yılı. Hatta Pep Klopp videomuzda da işlediğimiz gibi Pep'in Barcelona harici bir takımla Avrupa başarısı aradığı da ilk dönemler. İki büyük takımın yanında iki futbol devinin de Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde karşı karşıya gelmesi tabii ki hepimiz için önemliydi. Santiago Bernabéu'da oynanan ilk maçta top Pep'in Bayern'in de kaldı diyebiliriz. yüzde altmış dört topla oynayan Bayern kaleye de toplamda beş isabetli on altı şut gönderdi. Bu istatistiklere karşı toplamda dokuz şut deneyen Madrid Maç için erken gelen gol avantajını kullandı. on dokuzuncu dakikada golü bulan Benzema takımını bir sıfır öne taşırken Madrid'de daha çok kontra atak futboluna dönmüştü. Maçın geri kalan dakikalarında Bayern'in tehlikeden uzak noktalarda topla oynamasına izin veren ev sahibi takım aynı zamanda Bayern'in şutlarında etkisiz noktalardan vurulmasını sağladı. Benzema'nın da savunmaya geldiği bu sırada kanatlardan Ronaldo ve Isco'nun ileriye çıkmaya çalıştığı bir taktik uygulayan Ancelotti'nin takımı da buradan yarattığı kontra pozisyonlarından faydalanamadı. Bu maçla ilgili ilginç bir detaysa hala Kroos ile sözleşme yenilemeyen Bayern'in belki de onu bu maçta Real'e kaybetmesiydi. Evet, serinin ikinci bir maçı vardı. Bu maç Münih'teydi. Ancak Ancelotti, Xabi Alonso ve Modric'le çıktığı orta sahasına üçüncü ismi adeta bu maçta bulmuştu. Maçın skoruna bakacak olursak bir Ancelotti galibiyeti görüyoruz ancak Pep ve Bayern için pek de kötü bir skor sayılmazdı. Sonuçta deplasman golü atamamış olsalar bile ellerinde Robben ve Ribery'i bulunduran Panzerler rövanş için Allianz Arena'ya giderken hala umutlulardı. Maç başlarken taraftarı önünde rövanşı ve turu alması beklenen taraf Bayern'di. Zaten bir sene önce kupayı kazanmışlardı. Pep yönetiminde de rakipleri boğan ve bol gol atan bir takım görüntüsü vermekteydiler. Ancak Ancelotti ve öğrencilerinin başka planları vardı. Uzun zamandır Avrupa'nın zirvesinden uzak kalan, bu sırada ezeli rakibi Barcelona'nın orayı domine etmesini izleyen Eflatun Beyazlar bu maçı bir şekilde geçip finale ve kupaya uzanmayı kafasına koymuştu. İlk maça benzer şekilde topla daha fazla oynayan ve daha fazla şut çeken takım Bayern olmasına rağmen maça golle giriş yapan ve kontrolü alan taraf Madrid oldu. Ramos'un korner vuruşundan gelen ortaya kafa vurmasıyla ilk gole ulaşan Madrid ikinci gol için de fazla beklemek zorunda kalmadı. İlk golünden dört dakika sonra yirminci dakikada skoru iki sıfır yapan Ramos, Bayern'in turu geçmesiyle ilgili olan bütün inançlarını adeta bitirdi. Deplasman golü kuralının geçerli olduğu yıllarda dört gol atmanın hesaplarını yapan Bayern taraftarının kafasını daha fazla yormasını engelleyen isim ise Cristiano Ronaldo oldu. Real'in üçüncü golünü atan C R yedi finalin kapısını ardına kadar aralamıştı ki artık ikinci yarıya santraforu Mandzukic çıkarıp defansif orta saha oyuncusu Javi Martinez'i alan Pep sanki beyaz bayrağı çekmişti. Müller'i en ucu atıp gol aramaya çalışan hoca Martinez hamlesiyle de orta sahada topu erken kazanan bir takım haline gelmeye çalışmıştı. Ancak daha ilk yarıdan maçı alan Madrid ve Ancelotti rakibin tehlikeli pozisyonlar üretmesini engelledi. Maça noktayı yine Ronaldo koydu. Frikikte sıçrayan barajın altından topu kaleye yollayan Yıldız skoru dört sıfır olarak tayin etti. Bu maçın ardından finalde mucizevi bir şekilde Atletico'yu da geçmeyi başaran Real Madrid La Decima yani onuncu Şampiyonlar Ligi kupasına uzanacaktı. Aynı zamanda Ancelotti de Milan yılları sonrasında üçüncü kez bu kupayı kazanmayı başardı. Hatta iki farklı takımla kupayı müzesine götüren hocalardan biri olmayı başardı. Pep için bu maçlar Bayern ile geçmeyi bir türlü başaramadığı yarı final lanetinin de ilk ayağı oldu.
Ancelotti'nin İngiltere sürgününün ilk dönemine geçiyoruz. Başarısız geçen bir Napoli serüveni sonrası kendini Everton'da bulan İtalyan hoca kariyerinde ilk defa başarı beklentisi bu kadar düşük bir ekibi çalıştırmak durumunda kalmıştı. Burada en başta Parma'yı çalıştırmamış mıydı, ne alaka diyeceksiniz ama doksanlarda Parma oldukça iyi bir takımdı. Hatta iki kere UEFA kupasını kazanmışlardı. Everton ise iyice vasatlığa alışmış, küme düşmemek için çabalamayı normalleştirmiş bir takımdı. Öte yandan Pep City ile İngiltere'de krallığını kurmuş, gözünü Şampiyonlar Ligi'ne dikmiş bir takımın koçuydu. İlk karşılaşmaların üzerinden neredeyse altı sene geçtikten sonra iki teknik adam adada karşılaştı. İki isim de maça üçlü savunmayla çıktı ancak Pep savunmada sadece bir stoper orijinli isme sahipti. Eric Garcia'nın yanında Fernandinho ve Rodri gibi iki tane defansif orta saha ile oynayan hoca topla oynama oranını arttırmak için bu hamleleri yapmıştı. Zaten Ancelotti'nin de oyuncu eksikliğinin farkında olan Guardiola kontratak oynayacak rakibinin üstüne daha rahat gidebilmek için böyle bir on bir tercih etmişti. Maçın ilk yarısı golsüz noktalanırken ikinci yarıda perdeyi Gabriel Jesus açtı. elli bir ve elli sekizinci dakikalarda iki gol atmayı başaran Yıldız City için yılın ilk gollerini de kaydetmişti. Maç boyunca sadece iki isabetli şut çekebilen Everton ise golü Richarlison ile buldu. Maç boyu beklediği kontraları bulamayan Everton City'yi çok fazla zorlayamadı. Takımdaki bu sezonda biraz daha oturmuş bir görüntü veren Ancelotti'nin öğrencileri bu maça kadar ligde on bir maç üst üste kazanan City'yi ağırladı. Bu sezon kadrosunda James Rodriguez'i de bulunduran Everton ondan pek yararlanamamış. Hatta oyuncu ilk on birin dışına bile düşmüştü. Maçta ilk gol City'den geldi. Foden otuz ikinci dakikada perdeyi açarken Richarlison'dan cevap gecikmemiş ve otuz yedide maç tekrardan ortaya gelmişti. Maçın ikinci yarısı tamamen City kontrolünde geçti denebilir. Mahrez'in altmış üçte gelen golüne kadar tempoyu yüksek tutan Pep'in öğrencileri skoru iki bir yaptıktan sonra biraz daha pas oyununa döndü. Uzun toplar ve ceza sahası şutlarla etkili olmaya çalışan Everton'da ise Ancelotti'nin hamlesi James oldu. Ancak bu hamle takımın savunma direncini düşürdü ve City etkili geldiği ilk pozisyonda skoru üç bir yapmayı başardı. Bu gol de Bernardo Silva'dan gelmişti. Pep Ancelotti karşısında ikinci kez rahat bir galibiyet alırken bu maçlarda tabii ki takımların çok dengesiz olduğunu unutmamak gerekiyor. Orta sahası Foden, Rodri, Bernardo Silva üçlüsünden kurulu bir takıma kıta Avrupa'sında işi çoktan bitmiş James ile cevap vermek kolay bir durum değildi. Ne olursa olsun Pep Guardiola ve öğrencileri Goodison Park'tan galibiyet alarak üst üste on ikinci galibiyetini cebe koymuş ve şampiyonluk yarışında iyice işini kolaylaştırmıştı. Bir sonraki eşleşme ise F A Cup çeyrek final eşleşmesi. Yine Goodison Park'a çıkan Pep ise bir galibiyet daha alıp üst tura çıkmayı hedefliyordu. City maç boyunca yüzde yetmiş beş topa sahip oldu. Sadece kontra atak oyununa odaklanan Everton aslında pozisyon da buldu. Toplamda on şut çekmeyi başaran ekip bunların sadece ikisini de kaleye bulabilirken hiç skor üretemedi. Kalesini seksen dört dakika boyunca kapatmayı başaran Everton İlkay'ın golü ile adeta yıkıldı. De Bruyne ise doksanda skoru iki sıfır olarak tayin etti ve takımını yarı finale yükseltti.
Sıradaki maç ise bu ikilinin karşılaşmasından çok daha büyük bir boyuttaydı. City efsanesi Agüero'nun son maçında şampiyonluğunu zaten ilan eden Manchester temsilcisi sezonun en rahat maçlarından birini oynayarak efsanesine veda etti. Maçı ilk on beş dakikada önce De Bruyne sonra Gabriel Jesus'un golleriyle neredeyse kopartan City geri kalan sürede şov yaptı. otuz altıncı dakikada penaltı kazanan Everton vuruştan yararlanamadı. Sigurdsson penaltıyı gole çeviremedi. İkinci yarıda ilk gol Foden'dan geldi ve Everton iyice maçtan düştü. altmış beşinci dakikada Mahrez yerini efsane Agüero'ya bıraktı. altmış beş dakika kenarda bekleyen Arjantinli santrafor efsanesi olduğu takıma kendine yakışır bir şekilde veda etmeyi de başardı. yetmiş birde klasik gollerinden birini kaydetti. Fernandinho'nun pasında sağ ayağıyla kalenin sol köşesinde topu bırakan Sergio bu golden beş dakika sonra kariyerinin son City golünü buldu. Kafasıyla attığı gol onun takıma vedası oldu. Ancelotti Pep'e karşı beş sıfırlık en büyük mağlubiyetini alırken buradan sonra da sezon sonunda eski takımı Real Madrid'e geri dönecekti. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Belki de tarihin en unutulmaz sezonlarından, inanılmaz performanslarından bazılarına bu Şampiyonlar Ligi sezonunda tanıklık etmiştik. Eski takımına çabuk uyum sağlayan Ancelotti bu sezon spor tarihine de geçen bir canavar yarattı. Karim Benzema uzun yıllar Ronaldo'nun gölgesi altında kaldığı Madrid'de artık yeşerecek ve futbol severlere unutulmaz bir macera armağan edecekti. Real Madrid Kroos, Casemiro, Modric üçlüsünden de farklı bir yapıyla sahadaydı. Casemiro'nun sakatlığı sebebiyle yerine oynayan Valverde ilerleyen yıllarda da Real Madrid için bölgesinin en önemli oyuncularından biri olacaktı. City'nin hücum gücüne oranla Casemiro'nun eksiğine rağmen Madrid maça oldukça defansif bir sistemle çıkmış ve maç boyu kontra atak kovalamıştı. Zaten maç sonu toplu oynamada yine City'nin yüzde altmışa kırklık üstünlüğü göze çarpmıştı. Şampiyonlar Ligi'nin en büyük favorisi o dönem Manchester City'ydi dersek herhalde yanılmayız. Zaten bir önceki yıl finalde Chelsea'ye kaybeden takım kupa açlığının zirvesine ulaşmıştı. De Bruyne de kariyerinin en iyi yıllarından birini geçiriyordu. City maça çok hızlı girdi. Birinci dakika dolarken Mahrez'in ortasında kafayı vuran De Bruyne takımını bir sıfır öne geçirmeyi başardı. Golden sonra vites düşürmeyen City, Gabriel Jesus ile iki sıfırı da on birinci dakikada buldu. Yine asist De Bruyne'den gelmişti. Bu golden sonra ne olduysa Real Madrid adeta maça geri döndü. City'nin farka gideceği düşünülürken tecrübeli isimleriyle maça tutundu Madrid temsilcisi. otuz ikinci dakikada Mendy'nin ortasında harika kapatan Benzema takıma ilk umut ışığını yaktı. İlk yarı başka gol çıkmazken ikinci yarıda yine atak başlayan taraf Manchester City oldu. Foden takımın üçüncü golünü buldu. elli dördüncü dakikada Vini yarı sahayı tek başına topla geçip aradaki farkı tekrardan bire indirmeyi başardı. Real bulduğu bu golden sonra da geriye yaslanmayı sürdürdü ve bu onlara pahalıya patlayacaktı. Bernardo Silva ceza sahasına girer girmez sol ayağıyla Courtois'ın göremediği bir vuruş çıkardı ve skoru dört ikiye getirdi. yetmiş dokuzda serbest vuruştan açılan ortada Laporte eliyle topa müdahale edince Madrid penaltı kazandı. Benzema'nın Panenka vuruşu ile gole çevirdiği bu pozisyon bütün maç çok daha etkili oynayan ve bolca pozisyona giren City'nin sadece bir farkla galip ayrılmasına yol açtı. Bu bir Şampiyonlar Ligi yarı final maçıydı ve Real Madrid buraya gelene kadar hep bir son dakikalarda mucize yaratıyordu. Toplamda yedi golün atıldığı ilk maçtan Real Madrid mağlup ayrılsa da Aslında istediğine yakın bir skoru koparmıştı ama biz bunu henüz bilmiyorduk. Pep'in maçtan sonra söylediği gibi Real Madrid Real Madrid'tir. Hiçbir zaman onların kaybettiğinden emin olamıyoruz. Ancak her şeye rağmen daha iyi olan taraf City'yi elemek için Santiago Bernabéu'da ufak çaplı bir mucize ihtiyacı olacaktı. İlk maçtan galip ayrılmayı başaran City, Bernabéu'ya az da olsa avantajlı çıkan taraftı. İlk maça göre topu daha çok almayı başaran Real, daha ortada bir maç oynamaya çalışacaktı. Bu herhalde herkesin en unutamayacağı Ancelotti Pep Guardiola eşleşmesiydi. İlk maça oranla topu daha fazla ayağına alan Madrid yine de oyunu City'nin kontrol etmesine uzun süre izin verdi. Aynı zamanda alışık olduğumuz orta saha üçlüsüyle başlayan takım bu maçta Valverde'yi sağ kanada atmış, maç içinde fark yaratacak Brezilyalı Rodrigo'yu da kenardan getirmişti. İlk yarıda iki tarafta maçın sert geçeceğini müjdesini verir gibiydi. Karşılıklı fauller ilk yarının kilitlenmesine ve iki tarafın da skor üretememesine neden oldu. Real dezavantajına rağmen yine kontra oyununu tercih ederken City toplu oyunla maça yön vermek zorunda kaldığı bir ilk yarı geçirmişti. İkinci yarıda golü bulan ilk ekip Mahrez ile City oldu. İlk maçında verdiği avantajla yetmiş üçüncü dakikada gelen bu gol adeta Real'i turnuva dışına itmiş gibi gözüküyordu. Real Madrid son ana kadar yüklenip golü doksanıncı dakikada sonradan giren Rodrigo ile bulabildi. Benzema'nın içeri çevirdiği topa dokunan Brezilyalı skora dengeyi getirdi. doksan artı birde bu sefer de kafayla golü atan Rodrigo Real Madrid kariyerinin en büyük maçını oynamıştı. Yine burada sadece iki dakikada Real Madrid büyük takım nasıl olunur bütün dünyaya göstermişti. Bu golle birlikte tur tekrardan ortaya gelmiş ve uzatmalara gitmişti. Uzatmalarda ivmeli giren Madrid doksan beşinci dakikada Benzema'nın penaltı golüyle skoru üç bire getirmeyi başardı. Maçta başka gol olmazken Real Madrid burada turu atlamış ve Ancelotti de İngiltere'deki kötü maçların öcünü adeta Guardiola'dan almıştı. Bu maçın ardından Şampiyonlar Ligi'nde bir nevi kendi liginde zafere Liverpool'u yenip ulaşmayı başardı Real Madrid. Bu Real'in on dördüncü Ancelotti'nin ise dördüncü kez en büyük turnuvada zafere ulaşması anlamına geliyordu. Pep ise bu kupayı kazanmak için bir yıl daha beklemek durumunda kalacaktı. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde yeni bir klasiğin başlangıcı olarak bu maçları nitelendirebiliriz. Çünkü ne olduysa şansımıza sonraki üç sezonda bu iki takım yine karşı karşıya geldi ve hepsine de çift maçlı oynadılar. Bu maçın özelinde Real Madrid takımının tecrübesinin City'ye fazla geldiğini ve Rodrigo'nun bir mucize yarattığını söyleyebiliriz. Nefesini sonlara saklamayı başaran Real Madrid erkenden yorulan Manchester City'ye adeta knockout etmişti. Büyük kapışmadan tam bir yıl sonra yine aynı yerde sahaya çıktı iki takım. Yani yine Şampiyonlar Ligi yarı finalinde iki takımdan bir tanesi muhtemelen finale çıkıp çıkan takım da muhtemelen kupayı alacaktı. Bernabeu'da Real Madrid kazanmak ve İngiltere'ye avantajlı gitmek istiyordu. Pep Guardiola ise hayalini kurduğu üçüncü Şampiyonlar Ligi zaferine giden yolda yine Madrid'e geçmek zorundaydı. Sezon başında Casemiro'yu Manchester United'a gönderen Madrid, Kroos, Modric, Valverde üçlüsünün üstüne bir oyun kurmuştu. Öte yandan santrafor sıkıntısını Haaland'a alarak bitiren City gol yollarında daha rahat bir görüntü sergiliyordu. Ancak sezonun o bölümüne kadar Haaland'ın genellikle sert savunma tandemlerine karşı sorun yaşadığını görüyorduk ve açıkçası Rüdiger Alaba ikilisine karşı da o kadar etkili olduğunu söyleyemeyiz. Yine Real Madrid'de sağ bekte yaşadığı sıkıntı nedeniyle Camavinga'yı görmüştük. Guardiola ise bu maça özel üç üç altı bir gibi bir dizilişle oynamış, orta sahada Real'in gücünü sıfırlamaya çalışmıştı. Bir önceki eşleşmenin aksine bu sefer daha çok kaleyi deneyen ve hücuma çıkan bir Madrid izliyorduk. Golü bulan ilk taraf da yine Vinicius Junior ile Real Madrid oldu. Camavinga'nın bütün sahayı geçip ceza sahası dışında verdiği pası harika bir vuruşla bitiren Vinicius Junior takımı bir sıfır öne geçirmeyi başardı. İkinci yarıya klasik bir City oyun üstünlüğüyle başladık. Topu domine edip rakibini arka tarafta eksik yakalamayı birçok kez başaran City girdiği pozisyonlardan bir türlü golü çıkaramadı. Ancak gol altmış yedinci dakikada ceza sahası dışından vuruş yapan De Bruyne ile geldi. Maçın tartışmasız en iyisi olan Belçikalı çilingirlik görevini de üstlenmiş, takımını Manchester'a avantajlı şekilde götürmeyi başarmıştı. City bu sefer önceki sezon öcünü almak istiyordu ve İstanbul'daki final için çok kararlıydı. İki takım da finale çıkmak için kozlarını Etihad'da paylaşacaktı. Bir sezon öncenin travmasını Bernabeu'da atmış olan Pep takımını bu maça odaklamıştı. Haaland'ın gelişiyle gol yollarında rahatlayan takım ligi son haftalara bırakmadan şampiyon bitirmiş, gözünü tamamen Şampiyonlar Ligi'ne çevirmişti. Son şampiyon Real ise kendinden emindi. İlk maçın ilk yarısını kontrol eden Madrid ikinci yarıda bozulmuş ve zor bir beraberlik almıştı. Bu sefer tur için kazanmaları gerekiyordu. İki hoca da ilk maçtaki taktiklerine benzer şekilde sahaya çıksa da ufak tefek bazı dokunuşlar yapmışlardı. Ancelotti Rüdiger'in aksine Militao ile başlamıştı. Bu değişiklik takımın ayak kalitesini yükseltse de gerideki sertliği düşürmüş, City oyuncularına rahat pozisyona girme fırsatı tanımıştı. Haaland'ın ilk yirmi dakikada yaptığı iki inanılmaz kafa topunu çıkarmaya başaran Courtois daha fazla dayanamadı ve yirmi ikinci dakikada Bernardo Silva takımını bir sıfır öne taşıdı. otuz dörtte Kroos'un ceza sahası dışından çektiği şut üst direkte patladı. Real Madrid'in ilk yarıda yakaladığı neredeyse tek fırsat bu oldu. Tabi buna da ne kadar fırsat denebilirse. Sanki maç içinde bir kırılma oldu bu ve otuz altıncı dakikada ceza sahasında önüne seken topa kafayla vuran Bernardo kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti. İlk yarı iki sıfır City üstünlüğüyle sonuçlandı ve ikinci yarıda Haaland'ın şanssızlığı devam etti. yetmiş ikide kaleciyle karşı karşıya kaldı. Vuruşu önce Courtois'dan sekti, sonra üst direkten dışarı gitti. Ama ataklarını kesmeyen City serbest vuruştan golü buldu. Akanji takımını üç sıfırla rahatlattı. Onun kafa vuruşu Militao'dan sekip ağlarla buluştu. Maça son noktayı koymak ise Julian Alvarez'e kaldı. Foden'ın ara pasına hareketlenen Arjantinli takımın son golünü kaydetti. Guardiola genellikle oyunu domine etse de bir türlü skoru alamıyordu. Ve önceki yarı final maçlarının aksine burada çok daha rahat gözüken bir Manchester City vardı. Böylelikle Ancelotti'yi Everton kariyeri dışında, yani daha denk takımlarla ilk defa bu kadar net bir şekilde mat etmeyi başardı Guardiola. Aynı zamanda iki bin yirmi birden sonra tekrar finale çıkma başarısı gösteren City önceki sezon elenmesinin de öcünü farklı bir skorla almıştı. Final maçında İstanbul'da Inter'i bir sıfır geçmeyi başaran City yıllardır kovaladığı Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu elde etmiş oldu.
Ama hikaye bizim için burada bitmedi. Üst üste üçüncü kez bu takımlar eşleşti. Bu sefer bu ikili çeyrek finalde eşleşmişti ve takımı gençleştiren ve yenileyen Real Madrid genç oyuncularını Kroos, Modric ve Alaba gibi tecrübeli isimlerle birleştirip güzel bir takım kimyası yakalamıştı. City ise klasik bir Pep takımı görüntüsü vermeye devam ediyordu. Bir önceki sene oynanan maçta Real'i sahadan silen City bu tur öncesi de favori takım konumundaydı. Hele bir de Courtois'ın sakatlığı ve yerine iyi bir kaleci olsa da zaman zaman hata yapan Lunin'in alması Real Madrid'e eksi yazıyor gibi duruyordu. Bellingham'ın takıma eklenmesiyle Valverde'yi sezon genelinde sağ kanat oynatan Ancelotti bu maça da o şekilde çıkmıştı. Pep ise ona bir önceki eşleşmeyi kazandıran sistemden uzaklaşıp dört iki üç bir ile sahaya çıkmış, stoper orijinli Gvardiol ve Akanji beklere atmıştı. Maç Lunin'in hatasıyla başladı. Serbest vuruş sırasında kalesine açılan oyuncuyu Bernardo Silva cezalandırdı ve ikinci dakikada City golü buldu ve maça adeta bir sıfır önde başladı. on ikide Camavinga'nın ceza sahası dışından yaptığı vuruş Ruben Dias'tan sekti ve Ederson'u kontrpiyede bıraktı. Madrid skoru bir bire getirmiş oldu. Golden iki dakika sonra Rodrigo ile hızlı hücuma çıkan Real Madrid klasik bir Ancelotti takımı golü buldu. iki bir öne geçmeyi başardı. Böylece ilk yarı iki birlik Real Madrid üstünlüğüyle noktalandı. İkinci yarıda maça dengeyi Foden getirdi ve ceza sahası dışından çektiği şutu üç tane Lunin gelse adeta çıkaramazdı. Bir başka inanılmaz gol Pep'in kıymetli transferi Gvardiol'dan geldi. Stoper orijinli oyuncu ısrarla sol bekte oynatan Pep emeğinin karşılığını bu şutla almıştı. İki ayağında kullanabilen oyuncu ceza sahası dışından güzel bir şutla takımını üç iki öne geçirdi. Maça noktayı da Valverde'nin volesi koydu. Vini'nin ortasına gelişine bir voleyle taçlandıran Fede skoru üç üç olarak belirledi. İnanması gerçekten güç goller izledik. İnanılmaz bir maç oldu. Ancak Bernabeu'dan avantajlı skoru alan City'di dersek herhalde yanılmayız. Kendi evine üç üçlük skorla avantajlı gelen City, seyircisi önünde Madrid'de eleme hesapları yapıyordu. Bu maça kadar oynanan on bir maçta altı kez Ancelotti'yi yenmeye başaran Pep yeni bir zaferin peşindeydi. City dört bir dört bir ile sahaya çıkarken Real Santrafor'da Vini'nin olduğu dört iki üç bir sistemiyle sahaya çıkmıştı. Adeta Ancelotti'nin planı doksan dakika biz kalemizi savunalım, kontra atakta Vini bir şeyler yapardı. Üstelik City maçlarını boş geçmeyi sevmeyen Rodrigo bu maçta da ilk golü atan isim oldu. Vini'nin pasında altı pasta topla buluşan Brezilyalı takımını bir sıfır öne geçirdi. Erken gelen bu golün etkisinden çabuk toparlanan City rakip kaleye özellikle kanatlardan yüklenmeye başladı. Haaland iki defa üst üste pozisyonlarda kafa vuruşlarından yararlanamazken ilk yarıda başka gol olmadı ve Real Madrid bir sıfırlık avantajla devre arasına girdi. Skorun avantajıyla birlikte iyice gömülen Real Madrid savunmasına karşı yetmiş beşte gol yine City'nin kurtarıcısı De Bruyne'den geldi. Ceza sahası içinde topu tavana asan Belçikalı maça ve tura tekrardan dengeyi getirdi. Geri kalan on beş dakikada yüklenmeye devam eden City bir türlü çerçeveyi tutturamadı ve maç uzatmalara gitti. Uzatmalarda iki takım da temkinli bir oyun oynadı. Pek fazla açılmadılar ve penaltıya gitmeye razı gibiydiler. Sonuç olarak tur penaltı atışlarına kaldı. Seri penaltılarda ilk vuruşu gole çeviren Alvarez'e Modric karşılık veremedi. Tecrübeli yıldız klasına yakışmayacak bir penaltı kullandı ve Ederson'u geçemedi.
City ufak bir avantaj elde etmiş gibi görünse de işler pek de öyle olmadı ve Real Madrid yine Real Madrid'liğini yaptı. Bernardo Silva Lunin bir köşeye atlar umuduyla topu kalenin ortasında nişanladı ancak Lunin oltaya gelmedi ve oldukça rahat bir kurtarış yaptı. Böylece penaltılar tekrar ortaya geldi. Sonraki penaltılarda Kovacic de Lunin'i geçemeyince bu sefer Real tura yakın taraf oldu. Geri kalan penaltılarda hata yapmayan oyuncular Madrid'i yarı finale taşıdı. Toplu oynamada zaten genelde Ancelotti takımlarının üstünlük kuran Pep bu maçta çılgın bir şut çekme sayısına da ulaştı. Toplamda Real kalesine otuz dört şut gönderen City adeta rakibi bombalamış. Bu şutların on birinde de kaleyi bulmuştu. Real ise biri isabetli sadece sekiz şut çekebilmişti. City katili diyebileceğimiz Rodrigo bu maçta da sahne almış ve takımının turu geçmesinde büyük rol oynamıştı. Ama kuşkusuz bu bombalamayı önleyen ve penaltılarda da şov yapan kaleci Lunin maçın adamıydı. Bu maçın üzerine Real Madrid sırasıyla Bayern Münih ve Dortmund'u geçip tarihindeki on beşinci Şampiyonlar Ligi kupasını müzesine götürmeyi başardı. Ancelotti de tarihte en çok Şampiyonlar Ligi kazanan hoca olma unvanını elde etmiş oldu. İkisi Milan, üçü Real Madrid olmak üzere Ancelotti de toplamda beş Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna sahip biz bu videoyu çekerken. Ancak tam biz bu eşleşme ve bu rekabet bitti diye düşünürken bu sezon bir kez daha eşleştiler. City için zor zamanlar. Bu eşleşme dönemini bu şekilde herhalde okuyabiliriz kolayca. Öte yandan Real ve Ancelotti için sancılı bir sezon da devam ediyor ama yine de City ve Pep'in çöküşü kadar sıkıntılı bir durum yok diyebiliriz. Söz konusu bir eşleşme olunca tabii ki her şeyi sıfırdan okumak gerekiyor. Sezon başında takımın bel kemiği olan Rodri'yi kaybeden City o zamandan sonra kademeli olarak çöküşe geçti. Bu eşleşmeye başlarken de işler City için hiç iyi gitmiyordu. Aynı zamanda takıma yeni eklenen Marmoush ve Kusanov'un da adaptasyon süreci Pep'i zorlayacak gibiydi. Real'de ise sezon başına takıma katılan Mbappe yavaş bir açılış yapsa da bu eşleşme öncesi temposunu bulmuş gibiydi. Hala Modric'in ve Kroos'un rollerini üstlenecek birilerini bulamayan Carlo bu konuda sıkıntı yaşamaya devam ediyordu. Yeni Şampiyonlar Ligi formatında beklentilerin çok ötesinde iki takım da oldukça düşük gözüktü. Real Madrid on birinci, City ise yirmi ikinci oldu ve bunun sonucunda iki takım Şampiyonlar Ligi playoff eleme turunda karşı karşıya geldi. Real Madrid maçlarında etkisiz gözüken Haaland bu kez on sekizinci dakikada attığı golle City'yi öne geçirdi. İlk yarının geri kalanında iki takım da birbirini tarttı. İki takım da direklerden dönen toplar haricinde net bir pozisyon olmayınca skor bir sıfır olarak City'nin lehine sonuçlandı. İkinci yarıda altmışıncı dakikada Mbappe topa istediği gibi vole vuramasa da kaleye doğru şişen ve kaleci Ederson şaşırtan vuruş gol oldu ve Real skora dengeyi getirmeyi başardı. seksende Foden'ın aldığı penaltıyı gole çeviren Haaland takımını bir kez daha öne geçirmeyi başardı. Ancak maç sonunda bu eşleşmede birçok kez gördüğümüz olay bir kez daha gerçekleşecekti. Zaten kırılgan olan City mentalitesi Real'e karşı koyamadı. Henüz seksen dörtte oyuna giren Brahim Diaz topla neredeyse ilk buluşmasında gole ulaştı ve skora dengeyi getirdi. Son noktayı koymak ise Jude Bellingham'a kaldı. doksan artı ikide maçı üç ikiye getiren Jude takımını eşleşmenin ikinci maçına yani Madrid'e oldukça avantajlı şekilde götürmeyi başardı.
İkinci maçta dramaya hiç yer yoktu diyebiliriz. Herkesin aklına erken gelen bir City golü turu çevirir mi düşüncesi olsa da maç o noktaya hiç ama hiç gitmedi. Maça Haaland yerine Marmoush, savunmada Kusanov'la çıktı Pep. Keza sezon başından beri karın ağrısı olan altı numaraya Nico Gonzalez atmıştı. Bu maç için tek bir kelime herhalde söyleyecek olsaydık Mbappe olurdu. Sezona yaptığı yavaş girişi ve fiyasko Barcelona maçı performansları ardından zaten dibi nispeten gören Mbappe oradan seri bir yükseliş yakaladı. Bu maçta da yaptığı hat-trick'le belki de Real Madrid taraftarlarının gönlünü tamamen kazanacaktı. City maç boyunca hiçbir varlık gösteremezken Real bütün maçı rahatlıkla kontrol etmeyi başardı. City için tek skor Nico Gonzalez'den geldi ve Real Madrid maçı üç bir ile kazanıp sonraki tura yükseldi. Bu maç için Real Madrid City eşleşmelerinde City'nin ilk defa dominasyon gösteremediği ve etkisiz olduğu maç diyebiliriz. Hatta bütün eşleşmeye baktığımızda hep Real Madrid tura bir şekilde daha yakın olan taraf gibiydi. Günün sonunda Klopp'la ligde zorlandığı kadar olmasa da hep elemeli turlarda denk geldiği için belki de onu en çok zorlayan hocalardan biri İtalyan hoca oldu. Zaten Everton maçlarını bir kenara bıraktığınızda Carlo Ancelotti'nin Pep Guardiola'ya karşı çok net bir üstünlüğü var. Her ne kadar Klopp, Guardiola veya Mourinho kadar büyük bir taktisyen olarak anılmasa da Carlo Ancelotti en az bu isimler kadar adını futbol tarihine yazdırmayı başardı. Ki zaten kazandığı <laughs> Şampiyonlar Ligi sayısı da bunu net bir şekilde gösteriyor. bin dokuz yüz doksan beşte Reggina'da başlayan antrenörlük kariyeri iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde tam otuz senesini doldurdu. Onun döneminden kalan çoğu isim çağ dışı diye nitelendirilse de o hala büyük takımlara hocalık yapabileceğini kanıtlıyor. Gerçi biz video yayınladığımızda sezon sonu kovulduğuna dair bir haber bile olabilir. Çünkü artık Madrid taraftarı da Ancelotti'den bıkmış durumda. Ancak genele baktığımızda Pep Ancelotti rekabetinde en çok gülen o olmasa da en son gülen kesinlikle o oldu diyebiliriz. En büyük seviyede karşılaştıkları dört eleme turunun üçünden mutlu sonla ayrılmayı başardı. Dediğim gibi toplamda kazandığı beş Şampiyonlar Ligi kupasıyla da ismini geçirdiğimiz diğer üç hocadan çok daha fazla kupa topladı Ancelotti. Zaten biliyorsunuz beş büyük ligde ligi kazanan tek hoca olarak da tarihe adını yazdırmıştı. Diğer tarafta Pep Guardiola için kariyerinin en sıkıntılı sezonu olduğunu söylersek yanılmayız. Eşiyle bile ayrılık noktası gelmesi onun depresyona girdiğini ve artık iyice delirdiğini gösterir gibi. Ancak bu çöküş ya daha da büyük bir çöküşe neden olacak ya da önümüzdeki sene bambaşka bir Pep Guardiola görebiliriz. Sezon sonu takımın belki de yarısını göndermeyi planlayan Guardiola sıfırdan bir takım kurmaya çalışacak gibi duruyor. Öte yandan Don Carlo için de Real'deki son sezonu muhtemelen olacak. Belki kim bilir onun yerine Xabi Alonso gelir. Pep Guardiola'yı da ileride başka bir takımda görürüz ve bu iki hoca belki de bir kez daha son bir dans yapar. dört bölümlük süre boyunca aslında Guardiola'nın kariyeri üzerinden dört tane büyük hocayı değerlendirmeye çalıştık. Özellikle Avrupa futbolunun son on beş on altı yılını çünkü bu dört hocanın domine ettiğini söylersek yanılmayız diye düşünüyorum. Buraya kadar sabrettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu seri hoşunuza gittiyse bir de burada taktik videolarına göz atabilirsiniz. Yavaş yavaş Avrupa'daki takımların da taktiklerini detaylı olarak incelemeye başlayacağız.